Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası yeni tip koronavirüsün meslek hastalığı sayılması önerisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu tarafından kabul edildiğini açıkladı. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Aylardır iş yerleri önünde yaptığımız eylemler, mecliste grubu bulunan partilerle görüşmelerimiz, şube temsilciliklerimizin illerindeki siyasi partileri ziyaretleri, milletvekillerine gönderdikleri mailler, görüşmeleri, hashtag çalışmalarımız neticesinde Covid-19'un meslek hastalığı sayılması yönünde önemli bir adım atıldı. Meclis Sağlık Komisyonu'nda tüm partilerin temsilcilerinin ortak görüşüyle Covid-19'un sağlık emekçileri için meslek hastalığı sayılması kabul edildi. Komisyon Başkanı Recep Akdağ, ortak yasa teklifi hazırlamak için parti yöneticileri ve Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile görüşeceklerini söyledi. Sağlık alanında örgütlü emek ve meslek örgütleriyle birlikte Covid-19'un sağlık emekçileri için meslek hastalığı olarak kabul edilmesi, sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin bütün sorunlarının çözülmesi ve taleplerinin karşılık bulması için mücadelemiz devam edecek. Sağlık Komisyonu'nda onaylanan yasa teklifi bir an önce geçmiş dönemde yaşamını yitiren ve enfekte olan sağlık emekçileriyle tüm sağlık ve sosyal hizmet alanında çalışan emekçileri kapsayacak şekilde yasalaşması için sürecin takipçisi olacağız.